Tabii soğukkanlı canlılar, yılanlar havaların ısınmasıyla artık kış uykusundan uyanıp kendi üreme ve beslenme ihtiyaçlarını gidermek için de ister istemez doğal ortamlarına, yani işte daha çok şehirde belki hani binalaşmanın olduğu kısımlar değil ama parklar, bahçeler veya böyle işte daha uç noktalardaki bahçeli alanlarda yılanlar artık görülmeye başlayabiliyor. İster istemez de eğer o esnada park ettiğimiz bir arabamız var ise veya işte otoparklarımızda bile avlanmanın ve üremenin haricindeki, beslenmenin haricindeki dönemde de gölge serin yer arıyorlar yine. İster istemez araçların içerisinde veya şehrin içerisinde işte vatandaşlarımız tabii bu konuyla ilgili huzursuz, tedirgin oluyorlar ister istemez. Bunu da tedbirini şöyle alabilirler. Araçlarına işte yaklaşmadan önce tekerleklerin olduğu yere kontrol edebilirler veya araçlarının motor kaputlarını yavaş ve sakin bir şekilde açıp motor kaputunun içerisine bakabilirler. Bu sadece yılan içinde değil, sıcak havalarda özellikle kediler bile, diğer canlılar da motor kaputuna, yani gölge yerlere girebiliyor. Bu bir kontrol amacı olabilir bu şekilde ve tedbirlerini böylelikle almış olabilir vatandaşlarımız. Öncelikle şöyle söyleyeyim, yılan ısırıldığı bölgeye bağlı olaraktan zehrini vücuda naklettiği için sakin bir şekilde durmakta fayda var. Çünkü hani ısırılma esnasında yılanla zehriyle karşı karşıya kaldığında vücudumuz serin, gölge bir yerde sakin bir şekilde bekleyip hemen ambulans aramamız lazım. Çünkü heyecanlandığımızda vücudumuzdaki kalp atışı hızlandığından dolayı kanın akışı da hızlanmakta ve zehir daha çabuk vücudumuza yayılmakta. Ve bir de yılanla karşılaştığı zaman vatandaşlarımızın gene sakin olmaları lazım. İşte yavaş yavaş sakin bir şekilde bulunduğu bölgeyi terk ederler ise, çünkü o canlı da kendi doğası gereği bulunduğu ortamı korumak istiyor. Direktmen yoksa saldırmaz hiçbir canlı. Yavaş yavaş orayı terk ederler ise herhangi bir zarar geleceği kanaatinde değilim tabii ki de. Ülkemizdeki yılan türleri şöyle söyleyeyim. Belki %5'lik bir diliminde zehirliler. Diğerlerinin çok aşırı bir, yani ölüm derecesine götürecek kadar tehlikeli durumlar yok. Fakat tabii ki bu şundan da bağlı.
Yani zehirsiz veya işte zehiri insanları öldürecek derecede değil diye bu işi önemsemek gerekiyor. Yani ne kadar kısa sürede sağlık kuruluşuna yetişir ise vatandaşlarımız tabii ki hayatları da o kadar daha risksiz bir şekilde kurtulmuş olacaktır.
Yolu da çek.
Evet, gidiyor yılan. Götür götür şu arkadaş işte. Sarı arkadaş işte. Aha, o arkadaş evet.
Hadi hadi. Yanaş.